Selam. Bu hafta sonunda cumartesi tatlılarından tiramisu seçtim ama fıstıklı. Değişik bir şey ama çok da kolay yapılıyor. Ee, normal kedi dillerini zaten batırmak için kahve ile sütü karıştırıp bir kenara koyuyoruz. Ondan sonra ben e, pastacı kreması kullandım. Pastacı kremasından iki kaşık koydum. Üzerine de normalde soğuk süt konması gerekiyor ama ben soğuk krema koydum. Ondan sonra onu bir karıştırıyorsunuz. Sonra fıstık kreması da satılıyor ayrıca marketlerde. Fıstık kremasını da o diğer bir önceki hazırladığımız kremayla karıştırıyoruz. Sonra kedi dillerini o sütlü kahveye batırıp aralara koyup kremayı da üstünü de istediğiniz gibi süsleyin. Bir de fıstıkla en üstünü süsledim. Sonra bir de uzun kaba yapayım dedim. Onda aynı kedi dillerini batırıp aralara da krema koyuyoruz. En üstünü bu sefer değişik olsun diye kakao ile süsledim. İşte bu kadar. Yaparsanız afiyet olsun.